Your international referee, Helmi El Andalusi.
Kickbox gecesi tam gaz devam ediyor. Dubai'de heyecan. Gecenin üçüncü müsabakasına taşınmış vaziyette. İlk round başladı. Üç roundluk bir mücadele bu. Bir sol direkte girdi İsmail Lazar'ın üzerine. Kısa boylu olan isim İsmail Lazar. Göbekli olduklarına bakmayın. Kesinlikle fiziki görüntülerine aldanmayın.
Yani
Mighty Mo vardı, ben size onu hatırlatırım. Mighty Mo.
Ma Mighty Mo Mark Hunt bir yetmiş sekiz, <laughs> e, yüz yirmi sekiz kiloydu ve K iki bin iki K bir şampiyon oldu. U F C'de çok başarılı maçlar çıkardı. Pride'de çok başarılı maçlar çıkardı.
Üzerine gitti şimdi Tuivasa. Arka arkaya yumruklarla İsmail Lazar'ı iplere yapıştırdı. Tekrar ortaya aldı mücadelenin hakemi. Low kick. Bir low kick daha derken sol direği yedi İsmail Lazar. Beyaz şortuyla İsmail Lazar. Siyah şortuyla da Tuivasa.
Tuivasa sol, e, ters guard olduğu için bence o sol direkte etkili bir teknik yapacağı benziyor.
Kickbox, kickbox dediniz. İşte ekranlara kickbox serüveni başladı. bir Kasım'da yine kickbox olacak. Yine W beş gelecek sevgili izleyiciler. Mix Fight Gala gelecek. Almanya'dan kickbox, kickbox mücadeleleri devam edecek. Aparkat geldi. İsmail Lazar'a sert yumruklar sevgili izleyiciler.
Evet.
Çok sert yumruklar Tuivasa'dan.
Tuivasa biraz daha sert, e, İsmail Lazar'a göre.
İsmail Lazar sert yumruklar yiyor. M. Bilgehan Demir Twitter adresinden yorumlarınızı yazmaya devam edin. Buradan okuyacağım değerli arkadaşlar. Ozan Onus demiş ki paket edecek Tuivasa, bana öyle geliyor demiş. Hep birlikte göreceğiz.
Yalnız çok eğiliyor. Aslında eğilmese, çünkü o eğilmelerde dizi yiyebilir İsmail Lazar'dan.
Sol direk. Şimdi İsmail Lazar yerde kaldı. <laughs> İsmail Lazar'a köşesinden destekler var. Tişörtünde ve bu arada müthiş bir sağ kroşe geldi ve İsmail Lazar rakibini salladı. Hiç beklenmedik anlarda
Yalnız o yumrukta düşmesi lazım yine, bakın kolay kolay düşmüyor.
müthiş yumruklar çıkartıyor. Bursa'dan Hakan Alparslan yazmış. Fatih bizi bu gece gururlandırdı demiş.
Onu anlamak güç. Ringde neler yaptığına gözlerime inanamadım demiş Hakan Alparslan Bursa'dan. Bir tane sağ kroşe geliyor Tuivasa'dan. Bu maç nereye gidiyor? İlk round bitti bitecek.
Güzel bir sol, sağ aparkat.
Zil sesini bekliyoruz. Bakın zil sesi tutmadı mı eksiye düşüyor.
Evet.
Oradan güzel bir taktik değil mi?
Evet.
altı yedi saniyede fazladan gitti. Tabii hakemlerin zilinin sesinin daha doğru olduğunu düşünebiliriz. Ağır sikletin dörtlü turnuvasından sevgili izleyiciler ilk maç bu. Yarı final mücadelesi. Diğer yarı finalistler az sonra ringe çıkacaklar. Genelde üçüncü rounda başlarken birbirlerine başarılar dileyerek başlarlar. Ama ikinci roundda bile bakın yine centilmence tavırlar devam ediyor. İsmail Lazaar kısa boyuna rağmen şu ana kadar iyi götürüyor karşılaşmayı. Tuivasa'da patlamayı bekleyen dinamit gibi adeta. Bir low kick geldi, orada bir sarsıldı. Tuivasa bir milyon dirhem kazanacak. Bu turnuvanın galibi bu gece. Bir gecede iki maç kazanan şampiyonluğa imza atacak. İlk maç işte ekranlarınızda. Salladı. Fena salladı.
Salladı. Evet.
Diz darbesi. Arkasından İsmail Lazaar faslı dövüşçü üzerine gitmeye devam ediyor.
Güzel bir high kick'ti geldi.
Yeni Zelandalı yıkıldı yıkılacak. Arka arkaya yumruklar gelmeye başladı. Fatih Ulusoy esintileri görüyoruz Tuivasa'da.
E bu Yeni Zelanda'nın yapısı böyledir hep. Yani
Şimdi sert yumruklar. İsmail Lazaar. Müthiş bir performans sevgili izleyiciler. İkinci roundda yumruklar fena konuşmaya başladı. Diz darbesi, sol kroşe, sağ direk. Bırakmıyor Yeni Zelandalı. Ve şimdi hakem araya girdi girecek ve havlu geldi, bitti maç. Havlu geldi, karşılaşma bitti. İsmail Lazaar kazanıyor. Faslı finale çıktı Birol Topuz. Vay canına.
kafasını çok eğdiği andan itibaren dizi yer. Orada da kafasını eğdi ve high kick'i tam ensesinin arkasına geldi. Orada bir knockdown olduğunu görünce İsmail Lazaar, bakın bu çok güzel kroşe. Çok güzel kroşe.
İşte pozisyonlar sevgili izleyiciler. Kariyerinde yenilgisi yok. Sadece bir beraberliği var İsmail Lazar'ın. Sevgili izleyiciler, Zabit Samedov, Cafer Ahmedi maçı az sonra büyük bir heyecanla bekliyoruz.
What a fantastic performance. Your hometown hero from Morocco.
Sonra da Bedri Hari sevgili izleyiciler. Sonra final karşılaşması olacak.